Merhabalar, ben Yılmaz Peker. Konya Karapınar'da endüstriyel süt koyunculuğu yaptığımız çiftliğimizdeyiz. 2011 yılında süt inekçiliği yaparak başladığımız faaliyetimizi yıllar içerisinde düve ticareti, besi hayvancılığı ve en sonunda endüstriyel süt koyunculuğuyla devam ediyoruz. 2020 yılının Ocak ayında yurt dışına ithal ettiğimiz Lacaune melezi bir grupla denediğimiz süt koyunculuğunu ülkemiz açısından en faydalı, en feasible ve en verimli çalışma şekli olduğuna karar verdik. 2021 yılının Mart ayında ve Mayıs aylarında yurt dışından ithal ettiğimiz 850 tane tokluyla başladığımız faaliyetimizi 2022 yılının Şubat ayından beri yılın her günü günlük taze, soğuk ve hijyenik sağılmış süt üreterek ve bunu satarak devam ediyoruz. Peker Çiftliği işletmemizde şu anda 1000 sağmal kapasiteli, toplamda 4000 başa kadar hayvana kapalı sistemde bakabileceğimiz bir çiftliğimiz var. Bugün 3000 metrekareye kadar kapalı, 1000 metrekareye kadar yarı açık iki tane büyük ahırımız var. Bununla beraber daha ufak çapta bir genç, kapalı bir genç ahırı, toplamda 400 metrekare, 500 tane kuzu kapasiteli bir mamahanemiz var. Şu anda çiftlikte yapmakta olduğumuz endüstriyel süt koyunculuğunda kapalı sistem hayvancılık yapmaktayız. Hayvanları hiçbir şekilde meraya çıkarmadan çiftlikte her gün ne tükettiklerini hayvan başına verim, yaşama paylarına ve verim paylarına göre hesaplayarak yem karma makinesiyle TMR hazırlayarak dökerek beslediğimiz bir sistem içerisindeyiz.
Çiftliğimizde tüm koyunlarımızı ve kuzularımızı sürü bazlı değil, bireysel bazlı olarak takip ediyoruz. Doğdukları andan itibaren yapılan tüm aşılar, ilaçlar, uygulamalar, herhangi bir bilgi hep kayıt altına alınıyor. Şu anda hayvanlarla ilgili olarak bizim başladığımız süreçten bu zamana kadar 400 bin satırlık bir Excel verimiz var. Bunun içerisinde süt verileri, tartım verileri, doğum canlı ağırlıkları, hayvanların cinsiyetleri, ırkları vesaire çok çeşitli verilerden oluşan bilgiler var. Biz mümkün olduğunca sahada her ne gözlemliyorsak bunları mutlaka online bir ortama aktarmaya çalışıyoruz ki bu verilerin ışığında hepsini topladığımız zaman bir sonuç ortaya çıkartalım. Tuttuğumuz bu verilerin sonucunda bir toplamda veri analizi yaparak hayvanlarla ilgili olarak alt ve üst soylarıyla ilgili tüm bilgiler bizim için daha şeffaf bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Böylelikle biz tüm sürüyü daha elit hale getirerek çok daha kaliteli bir sürü yaratmak ve buradaki Türkiye'deki en kaliteli damızlık hayvan üretimi ve satışı anlamında bir numara olmak gibi hedefle çalışıyoruz burada.
Uzun yıllar yaptığımız büyükbaş hayvancılıktan sonra endüstriyel süt koyunculuğu yapmaya karar verdik işletmemizde. Bunun için en önemli çıkış noktası bu alanın bakir olmasıydı. Çünkü bu zamana kadar hep geleneksel süt işletmeciliği yapılmış, geleneksel süt koyunculuğu yapılmış köylerde ve bütün ülkede. Bu çalışma sisteminde yılın sadece 4 ila 5 ayı kadar, yani yılın Mart ayından Haziran, Temmuz aylarına kadar süt üretiliyor ve üretilen sütlerin ürüne dönüştürülmesi veya tüketilmesi sadece bu zaman diliminde üretilen sütlerle ancak mümkün olabiliyor. Bununla ilgili çalışan mandıralar, fabrikaları da aynı şekilde bütün bir yıl boyunca işleyecekleri ve satacakları ürünlerin sütlerini bu yılın bu diliminde Satın almak ve stoklamak zorundalar. Bizim yaptığımız çalışma şeklinde yılın her günü günlük taze ve soğuk süt üreterek bunu yıla yayarak aslında bu işi yapan süt fabrikalarına ve mandralara da bir sürü kolaylık sağlamış oluyoruz. Bu işe çıkış noktasındaki en önemli sorulardan bir tanesi de pazar sorunuydu. Bu ne kadar süt üretebiliriz sorusunun cevabını verdiğimizde, yani çok süt üretebiliyoruz diye söylediğimizde acaba bunun satılıp satılamayacağıyla ilgili de bir soru işareti vardı. Ama bizim özellikle bulunduğumuz bölgede, Karapınar bölgesinde bununla ilgili hiçbir problem yok. Hem bölgesel olarak yok hem de ülke ulusal çapta da yok. Biz bunu süt üretirken geçen zamanda tespit etmiş durumdayız. Bugün bize Ankara'dan, İstanbul'dan, Diyarbakır'dan bizden günlük taze süt almak isteyen işletmeler var. Bunlarla ilgili çalışmalarımıza ve onlara süt tedariğine devam ediyoruz.